İlkadım ilçesinde 1 Haziran Optisyen Gözlükçüler Günü'nde Onur Anıtı'nda bir araya gelen 11. Bölge Samsun Optisyen Gözlükçüler Odası Başkanı Ali Mutlu ve Yönetim Kurulu üyeleri çelenk bırakıp saygı duruşunda bulundu.
Evet, çok teşekkür ediyorum bu günümüzü kutladığınız ve bizi yalnız bırakmadığınız için. Dünyada bir tek Türkiye'de kutlanıyor Gözlükçüler Günü. Türkiye'de aynı zamanda da optisyen gözlükçülerin meslek odaları kuruldu. Bu gelecek dönemde de meslek odalarımızın daha iyi kanunlara ulaşması için meclisten, Türkiye Büyük Millet Meclisimizden ve Cumhurbaşkanımızdan yeni çıkacak kanun teklifimizin hızlı bir şekilde hayata geçmesini istiyoruz. Gözlükçüler olarak şu anda çok zor durumdayız. Sermaye dediğimiz zincir gruplar sektörü ele geçirmeye çalışıyorlar. Biz halk sağlığı yapan mesleğimizi halkın sağlığını korumak için, bireysel müesseselerin ayakta kalması için meclise kanun teklif verdik. Bu kanun teklifinin hızlı bir şekilde onaylanıp çıkmasını istiyoruz. Hükümetimizden bunu istiyoruz. Teşekkür ediyorum bugün bizi yalnız bırakmadığınız için. Çok sağ olun.
Burak, biraz geriye çıkar mısın?